Merhabalar hanımlar. Gökçenin Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Hanımlar, sizlere yine çok güzel bir model çıkardım. Böyle desenli yazmamıza uygun bir model çıkardım. Gerçekten çok güzel oldu. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Ben bugün iki renk kullanacağım. Model amaçlı çıkardığım için siz istediğiniz renkleri kullanabilirsiniz. Tabi yazmanızın içindeki olan tüm renklerinden de uygulayabilirsiniz hanımlar. Hemen renk, e, rengimi de söylüyorum. Altın Başak seksen dokuz numara. Bunun numarası yok, o yüzden veremeyeceğim hanımlar. Dediğim gibi yazmanızın içindeki olan e, renklerine göre ayarlayabilirsiniz. Bu da yazmamla birebir aynı. yedi yüz altmış altı Leylak markası hanımlar. yirmi bir numara tığ kullandım. Altı batsını üç zincir çekerek yaptım. Hemen modelimin hemen şöyle göstereyim modelimi de hanımlar. Gerçekten çok güzel oldu. Şöyle içinde de çoğunlukla böyle fuşya ve sarı var. O yüzden ben böyle ikisinden çıkarmak istedim. Şimdi modelimin yapılışına hemen geçelim. İlk baştan sizlere göstereceğim. İlmeğimizi bu şekilde yapıp tığımı bir defa doladım. Herhangi bir tığ battısının içinden girdim. Önce bir, sonraki iki, çıktım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Trabzan tepesinden kapattım. Bir zincir çektim, bir doladım. Sıradaki tığ battısından girdim. Önce bir, sonraki iki, çıktım. Buraya da aynı şekilde dört zincir çekip bu şekilde pimpirik yapıyoruz hanımlar. Ben modelime dönüyorum. Bir zincir çektim, bir doladım. Sıradaki tığ battısından girdim. Önce bir, sonraki iki, çıktım. dört zincir trabzan tepesinden kapattım. Bir zincir, bir doladım. Sıradaki tığ battısından girdim. Önce bir, sonra iki, iki çıktım. dört zincir trabzanın tepesinden kapattım.
Bir zincir, bir doladım. Sıradaki tığ battısından üç defa da trabzanımı oluşturdum. dört zincir, trabzan tekrar tepesinden kapattım. Ben buraya hanımlar bu şekilde on tane ara mesafesi bıraktım. Siz çok yakın olmuş diyorsanız biraz daha böyle ara mesafesini açabilirsiniz hanımlar. Dediğim gibi ben model amaçlı çıkardığım için arasını çok fazla açmak istemedim. Ekranda da daha güzel görünmesi açısından bu şekilde ayarlamayı uygun gördüm. iki, dört, altı, yedi oldu. Bir zincir, bir doladım. Sıradaki tığ battısından çıktım. dört zincir kapattım. sekiz oldu. Sıradaki tığ battısından üç defa da trabzanımı oluşturdum. dört zincir trabzan tepesinden kapattım. Bir zincir, bir doladım. Sıradakinden trabzanımı oluşturdum. dört zincir trabzandan kapattım. Şimdi bir zincir çektim, bir doladım. Sıradaki tığ battısından giriş yaptım. Önce bir, sonra iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çektim. Modelimin tersini çevirdim. bir, ikinci pimpirin içinden kapattım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Modelimin düz tarafına geçerek buradaki yuvanın içinden önce bir, pardon hanımlar, burada iki defa doluyoruz. İki defa doladım. Önce bir, sonra iki, iki, iki trabzanımı oluşturdum. dört zincir, tekrar trabzanın tepesinden kapattım. bir, iki, üç, dört zincir yuvadan kapattım. dört zincir, tığımı iki defa doladım. Önce bir, sonra iki, iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört zincir, trabzan tepesinden kapattım. bir, iki, üç, dört zincir, tekrar aynı yerden kapattım. bir, iki, üç, dört zincir, tığımı iki defa doladım. Önce bir, sonra iki, iki, iki çıktım.
dört zincir trabzan tepesinden kapattım. dört zincir aynı yuvadan tekrar kapattım. bir, iki, üç, dört zincir tığımı iki defa doladım. Aynı yuvadan girdim. Önce bir, sonra iki, iki, iki çıktım. dört zincir trabzan tepesinden kapattım. dört zincir yuvadan tekrar kapattım. Bu şekilde dört tane yaptıktan sonra hemen buradaki trabzanın tepesinden bir tane sık iğnesiyle sabitledim. Bir zincir çektim. Bir doladım. Sıradaki tığ battısından girdim. Önce bir, sonraki iki çıktım. bir, iki, üç, dört zincir. Hemen trabzan tepesinden kapattım. Bir zincir, bir doladım. Sıradaki tığ battısından trabzanımı oluşturdum. dört zincir trabzan tepesinden kapattım. Bir zincir. Sıradaki tığ battısından tekrar üç defa da trabzanımı oluşturuyorum. Önce bir, sonraki iki çıktım. dört zincir çektim. Trabzan tepesinden kapattım. Bu şekilde on tane yine buradaki gibi yapıyoruz. Hemen böyle bir çimen kısmını da yaptıktan sonra üst kısmına geçiyoruz hanımlar. Şimdi ben tekrar pembe yapacağım. Şu anda elimde de kahverengi e, yok hanımlar. O yüzden yapamayacağım ama kahverengi de olsa gerçekten çok güzel olurdu. Dediğim gibi siz yapabilirsiniz. İçindeki tüm renkleri de uygulayabilirsiniz. Böyle ilmeğimi yaptım. Modelimin tersini çevirdim. Hemen buradaki yanındaki değil, hemen şuradaki hanımlar, hemen ikinci pimpirin içinden ilmeğimi sabitledim. Şöyle küçük minik bir örümcek çektim. Buradaki dört zincirimin içinden kapattım. Böyle yarım santim boyunda örümceğimi yaptım. Hemen buradaki dört zincirimin içinden kapattım. Tekrar örümceğimi yapıyorum. Kapattım.
Bu şekilde hepsinin üstünü böyle örümcekle yapıyoruz. En sonunda hanımlar tekrar örümcek yapıp buradaki bir ikinci pimpirin içinden kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. Modelimin düz kısmını çevirerek hemen buradaki örümceğimin iki kanadından kapattım. iki zincir kapattım. iki zincir kapattım. iki zincir kapattım. Burada iki, dört, altı tane yapmışım hanımlar. üç oldu. Pardon, dört oldu. dört. Bu beşinci ve altıncı. Diğer örümceğime geçiş yaptım. iki zincir kapattım. iki zincir kapattım. iki zincir kapattım. Böyle iki zincirle altı tane minik pimpiriğimizi yapıyoruz. dört, beş oldu. altı. Diğer örümceğimin içine geçiş yaptım. Buranın da içini aynı şekilde altı tane dolduruyorum. beş oldu. altı. Diğer örümceğime geçtim. Bir sık iğnesiyle iki zincir kapattım. iki zincir kapattım. iki zincir kapattım. üç oldu. dört, beş, altı ve son örümceğime geçtim. iki, dört, beş, altı ve sonuncuyu da hanımlar hemen buradaki ilk başta örümceğimizi başlarken buradaki pimpirin içinden girmiştik. Tekrar aynı yerden bir tane sık iğnesiyle girdim, kapattım, bir zincir çektim. İpimi burada hemen kestim.
Şunu da şöyle. Modelimiz aynen bu şekilde hanımlar. Tabi buradaki kestiğimiz ipi biraz daha kısa kesersek e, yakması daha kolay olur. Hem de çok fazla yaktığımız yer belli olmaz hanımlar. Şimdi ben hemen modelimi göstermek amaçlı böyle hızlı bir şekilde sizlere yapmaya çalıştım. Gerçekten ütülemesi de bir o kadar kolay. Böyle şahane bir görüntü ortaya çıktı hanımlar. Şöyle göstereyim sizlere. Şöyle harika bir model oldu hanımlar. Renkler gerçekten harika oldu. Çok güzel yakıştı. Şöyle ekranı biraz küçültelim. Şöyle daha güzel kendini göstersin. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu hanımlar. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin hanımlar. Ayrıca kanalıma abone olarak da destek olursanız çok sevinirim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.